Merhaba arkadaşlar, bir önceki videoda dediğim gibi bugün sizlerle kardeşimle M24 almıştık. Bu sefer tava maç atacağız. İyi seyirler. Başlayalım. Hemen şurada tava aldık. Tava kapışacağız arkadaşlar bugün. Full orta kapışacağız herhalde. Full orta değil mi? Ölen ortaya gidecek. Ortada kapışacağız. Ambarın içindeyiz işte.
Team match, let's go.
Bomba falan da yok. Kask yelek almak da yok. Sadece tava. Gelsin, bekliyorum ambarın içinde. Hop. Geldi, vurayım hadi. Başlayalım hadi. Abi pingi var bunda hala ya. Valla tava hiç oynamadım ben böyle. Bir tane vurdum. O da vurdu. Hop şöyle bir tane daha. Arkadaşlar vuramıyorum ki. Ne istiyorsun? Ne oldu? Söyle. Şöyle bir vurup... Aa, beni AFK bırakmaya çalışmış.
First point for the red team.
Öldüm. Kafasına bir headshot atayım mı ya? Bak hayır, onu yapma. Patlamayalım mı? Abi vuramıyorum. Ben bu maç kesin yenileceğim. Kesin. Çünkü ben tava oynamıyorum. Abi ben de iki tane vurdum. İki de ölmesi lazım normalde.
Dead.
Abi yanlışlıkla kask almamışız. Tamam, sıkıntı yok. Yeleğimizi yenileyelim mi? Boş ver. Gel hadi, neredesin? Hadi gel. Şöyle vurup kaçacağım. Vuramadım. Şöyle bir kaçalım. Şöyle vuralım.
Expired.
Tamamdır. Hemen bekleyelim burada biraz daha. Kas. Şu an hiç yeleğim yok. Haksızlık olacak bence. Yeleğim yok ha. Vurup kaçırdık şöyle. Aa, alıştım aslında. Şöyle vurup kaçacağım. Abi nasıl? Yeleğim yok. Tek atar tabi. Ha şimdi gel. Kask yelek almak serbest olsun istersen.
Bak bak oraya pusuyor. Ben gelince vuracak bana. Seni gidi akıllı seni. Yere yatınca nasıl vuramadım ben ona? Aa, iki tane yedi. Canını toplamış. Heh, şimdi oldu. Ben de durmadan mermi sanki silahmış gibi mermi yenilemeye çalışıyorum var ya. Bak bak bomba, bak bak bak. Bizi kör edecek. Bak bak bizi kör edecek bak. O dört parmak oynuyor, daha avantajlı ha. Dört parmak oynuyor abi adam. Daha avantajlı. Sen bizi patlattın ha. Bu maç birazdan arkadaşlar M24 maçına döner. Bak bak. Nereye uçtu ya? Ping var adamda. Bak bak nasıl kaçıyor, bak bak canı kaçırır. Gel. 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 Bir headshot basayım mı? Ya bak kaçıyor ya.
Enemy
Heh, oldu. Bakın şimdi, bakın bakın hop. Yarış. Çok iyi vurdu. Kask yelek gitti. Abi benim yeleğim direkt nişan alıyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Maç 5 dakikada M24'e dönerim ben. Çünkü berabere bitecek gibi görünüyor. Hop. Şuradan peki dönüp şöyle bir. Abi bak bak AFK kalıyor bak. Ping de yok var ya. Tek attı ya. Of. 5 dakika olsun ben döneceğim. Şöyle bir denemesi yok mu? Headshot, headshot. Bak AFK bak. Bak nasıl AFK.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Kaçarsan vururum bak. Kaçma.
Nice shot.
Hop. Baksanıza arkadaşlar. Yani berabere kalıyor full. O zaman şöyle bir şey yapalım. Gel. Başka çaren yok. Hop ben de böyle geri gelirim. Şuradan dönerim. Şuradan bir headshot'ı basarım. Bir daha basarım.
No mercy.
Anladım ya, sırrını tamam çözdüm.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Demek ki tava almayacaksın ha. Sırrını çözdüm ben. Ha, basıyordum full. Aslında basılı kalacağız aslında. Öyleymiş. Peki seni kör etmez mi? Şöyle şuradan girersem. Ortada oynayacaktık. İşe bak. Nereye taştı oyun. Uçarak be. Headshot'a bastım direkt hem de. Kafadan tava. Gel gel. Şöyle bir vuruş. Heh. Oldu. 8-6. Berabere bitmesin de ne olursa olsun. Bakın bakın bakın. Şöyle bir. Şöyle kaçın. Aa, headshot bastım. <coughs> Basamadım ya. Base'e dönen ölsün. Sen beni orada şeyle mi bekliyorsun? Bu maç dönecek gibi görünüyor. Abi AFK lütfen kalma ya. Headshot attı ya. İnşallah bomba ölmez. 2 saat laf yapıyor yoksa. Abi vuracakmış. Nerede? 8-8'e razı herhalde. Gördüm. Abi vurdum ya. Ya abi bu maç M24'e dönüyor. 9-9'da beraberlikte çeviririm arkadaşlar. İlk beraberlikte bu maç tavada biter. Çünkü çok zor tava ya. O daha avantajlı bir de. Neredesin? Gel. Hah gördüm gel. Abi üzerinden zıplayıp var ya. Abi dönmüyor. Bir önceki videoda o yapmıştı değil mi?
Bir önceki videoda yapmıştı. Şimdi bizim sıramız. Hatırlıyor musunuz ilk videomu kardeşimle attığım? Onda M4 çekmişti. Headshot'ı bastım direkt. Tamam yeter bu kadar. O da söyledim tamam dedi. Zaten o da geliyordu M4 ile gördüğün şeyle gördünüz. M24 ile. Her vurduğumu kafaya atmak istiyorum artık. Abi. 11 hadi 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 hadi. Güzel iki vuruşla bitiririm ben bu maçı. Hop. Kaçma gel. Hadi ya gel bir yerden.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Headshot'ı bastım mı?
Reloading.
Son bir kez arkadaşlar, son bir kez. Neredesin? Ah bomba bomba bomba. Pusacaksın demek ki. Son 7 saniye. Bakın son bir saniye. Abi ya. Kazandı bakın ya. Şöyle bir headshot atsaydık güzel olurdu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.